Bakü dün önemli bir toplantıya da ev sahipliği yaptı. Kars Antlaşması'nın yüzüncü yılı dolayısıyla Türkiye-Azerbaycan Dayanışma Vakfı ve Azerbaycan Uluslararası İlişkiler Analiz Merkezi işbirliğinde Bakü'de bir konferans düzenlendi. Anlaşmanın bugün etkilerinin masaya yatırıldığı konferansa Türkiye'den Diplomasi Vakfı Başkanı Oğuzhan Bilgin de katıldı.
Kars Antlaşması'nın yüzüncü yıl dönümünde Güney Kafkasya'da siyasi durum başlıklı konferans düzenlendi. Başkent Bakü'de Uluslararası İlişkiler Analiz Merkezi ev sahipliğinde düzenlenen konferansın açılışını merkezin başkanı Ferid Şefiyev ve Türkiye-Azerbaycan Dayanışma Vakfı Başkanı Aygün Attar yaptı. Attar toplantıyı bölgenin geleceğinde bir vizyon oluşturmak için düzenlediklerini belirtti.
Türkiyədən və Azərbaycandan önəmli e, uluslararası ilişkilər, siyasət bilimi, stratejistlər, e, akademisyenlər bir araya gələrək e, bugün bölgənin mevcut durumuyla ilgili e, beyin fırtınasının ortaya çıxardığı düşüncələrdən hareketlə gələcək inşa etmək, gələcəyi inşa etmə çalışmalarında bulunuyorlar.
Konferansın birinci oturumunda Türkiye'nin doğu sınırlarını belirleyen Kars Antlaşması'nın siyasi ve hukuki yanları tartışıldı. Diplomasi Vakfı Başkanı, siyaset bilimci ve yazar Oğuzhan Bilgin de Kars Antlaşması'nın Türkiye'nin egemenlik ilanı olduğunun altını çizdi.
Türkiye ve Azerbaycan sınırlarının e, korunması bakımından, yani Nahçıvan e, meselesinde olduğu gibi, Karabağ meselesinde olduğu gibi, niye Türkiye'nin Kuzeydoğu sınırındaki e, durumla alakalı olduğu gibi, bu bakımdan yüz sene sonra bile hala çok önemli bir tarihi belgedir. Çok önemli bir egemenlik ilanıdır.
İkinci oturumda ise yüz yıl sonra Güney Kafkasya'da oluşan siyasi durum tahlil edildi. Konferansta tarihçi Musa Kasımlı ve Nesiman Yakuplu'nun yanı sıra Giresun Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümünden Yalçın Sarıkaya, Kafsan Başkanı Araz Aslanlı ile çok sayıda akademisyen söz aldı.